Samet gel bakalım. Seninkileri toplayalım. Altı. Üstüne bir tane daha koyalım. Parmaklarını altı yap.
Altı.
Bir tane daha koy. Altı.
Altı.
Parmaklarını altı yap önce. Hı.
Altı.
Evet, altı, beş, altı.
Altı, beş, altı.
Bir tane daha koyalım. Kaç oldu?
Altı oldu.
Bir tane daha koyalım.
Yedi.
Yedi oldu. Şimdi üç tane daha koyalım üstüne. Yedi.
Yedi, sekiz, dokuz, on.
Yaz bakalım puanını şuraya. On. Evet. Çok güzel. Oy.
On.
Sıfırı ters yaptın. Şimdi İbrahim'in puanlarını hesaplayalım. Parmaklarını kaç yapacaksın?
Dört.
Yap bakalım. Dört yap parmaklarını.
Dört.
Dört. Hı. Bunu da koyalım üstüne. Kaç oldu?
Bir.
Koyduk. Kaç oldu? Dört, beş.
Beş, dört,
Bunu da koyalım. Kaç oldu?
altı.
Güzel. Altıyı da İbrahim'e yaz bakalım.
Altı.
Peki hanginizinki daha çok? Samet mi çok? İbrahim mi çok?
Çok.
Kim?
Samet.
Alkış Samet'e. İbrahim gel buraya. Tebrik et arkadaşını bakalım. Samet kazandı.
Senin.
Tebrik et. Öp arkadaşını. Yanağından. Heh. Tebrik ederim de bakalım. Tebrik ederim de. Kutlarım de.
Kırklara gel.
Peki sen de başarılıydın. Çak bakalım.
Aa.
Sen de çak. Aferin size.
On.
Biz ne öğrendik? Sıraya girmeyi öğrendik değil mi?
Evet.
Takla atmayı da öğrendik.
Hı hı, evet.
Çok da başarılıydınız. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Altı. On.
Şimdi geçebiliriz artık.